Her vatandaşımızın canı bizim için ayrı önemlidir. Bunun için evde kal, sağlıklı ol Konya diyor. Kurallara uyulmasını, temizliğe önem verilmesini istiyoruz diyen AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı açıklamasında şu görüşlere yer verdi. İçinde bulunduğumuz süreçte başta Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımız büyük bir gayret ve özveriyle gece gündüz demeden görevlerini yerine getirmektedirler. Büyük fedakarlıkla ve cesaretle bu mücadeleyi yürüten doktorundan hemşiresine, sağlık görevlisinden ambulans şoförüne, tüm sağlık çalışanlarına, eczacısından tüm güvenlik güçlerine, kahramanlıkları için hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyor ve çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Vatandaşlarımıza düşen onlara yardımcı olmak, işlerini kolaylaştırmak ve dua etmektir. Ayrıca Konya Valimizin koordinasyonunda tüm kurum ve kuruluşlarımızla belediyelerimiz hastalığın yayılmaması için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Bununla birlikte yalan yanlış bilgiler ortaya atarak toplumda bir kaos ortamı oluşturmak isteyen art niyetli hainlere de fırsat verilmemelidir. İçinde bulunduğumuz ortamda her bir vatandaşımız sağduyulu ve itidalli olmalıdır. Resmi kaynaklardan açıklanan bilgiler dışındakilere itibar edilmemelidir. İnşallah bu süreci en az kayıpla tüm vatandaşlarımızın destekleriyle daha güçlenerek atlatacağız.